Merhaba arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar yeni bir üründen karşınızdayım. Profesyonel bir ürün. Bu matkap daha önceki video çektiğim matkabın bir üst segmenti on sekiz altmış diye geçiyor. Duvar delme, vida atma, ahşap vidalama gibi, işte demir vidalama gibi bir özelliklerine sahip. Bu matkabı profesyonel olarak listesinde, kendi listesinde profesyonel olarak satışa başladı. Almanya'da ve birçok ülkede satışı uzun zamandır var. Türkiye'de de son üç dört aydır gelen bir ürün. Ve şu an çok fazla internet sayfalarında görebilirsiniz. Rövanşta olan bir ürün. Biz de bunu aldık. Size daha iyi tanıtım, daha iyi anlatım, işe yarar mı yaramaz mı, kendi işinizde kullanabileceğiniz, verdiğimiz parayı hak ediyor mu, daha düşük segmentini mi alsak diye onun anlatımını yapacağız, tanıtımını yapacağız arkadaşlar. Diğer kendi bir alt segment olan, yani amatör olan matkabıyla da kardeşi diyeyim, kardeşiyle de daha önceki jenerasyonuyla da bir kıyaslama videosu çekeceğiz. Arasındaki farkları anlatacağım size. Arkadaşlar on sekiz altmış olarak zaten satılıyor. Beton delme özelliği var. Yine söylüyorum, demir delme ve vida atma. Arkadaşlar iki vites. Onun dışında söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok. Tanıtıma başlayacağım. Tanıtımda da zaten birçok şey göstereceğim. Ha bu arada şunu da söylemek istiyorum. Yeni bir akü geldi garantiden bana. üç bin amper akümde arıza vardı, gönderdim. Yeni bir akü gönderdiler. Yeni akü daha önce ben hiç görmemiştim. Yani elimde olan akülerden değil. üç bin amper dokuz yüz watt diye geçiyor. Daha önceki üç bin amperler şöyle göstereceğim arkadaşlar. Şöyle basılı tutunca ışık yanıyor. Basıp çektiğinizde ışık yanmıyor. Onu da bir söylemiş olayım. Arkadaşlar bunda diğer üç bin amper akü arasında çok fark var. Hem küçültmüşler hem de elli dört watt'tan dokuz yüz watt'a çıkarmışlar. Bu watt tabii ki bizim için çok önemli. Hem küçülüp hem de performansını arttırıyor. Yani artık bu yeni üç bin amperleri birçok üründe kullanabilirsiniz. Hani beş bin iki yüz kullandığım dediğim e, makineler vardı beş bin iki yüz kullanılan. beş nokta ikiyi artık kullanmadan üç bin amperden çözebilirsiniz. Çünkü beş nokta iki amper elli dört, doksan dört wattta, pardon dokuz yüz, dokuz yüz dört wattta kalmış. Bu da dokuz yüz watt. Yani hemen hemen watt olarak baktığınızda, kıyasladığınızda aynı. Yani beş bin iki yüz sadece biraz daha pilin uzun ömürlü olmasını sağlıyor. Bununla ilgili de bunu söylemek istedim arkadaşlar. Şimdi bu aküyle matkabı performansını göstereceğim. Arkadaşlar aküyü şöyle yakından görün.
Eski akü, dört beş senelik aküm. Zaten bu arızalı garantisi de bitmişti. Arızaya girmişti. O yüzden de zaten çok fazla kullanamıyoruz. Çöp. Yedek parça olarak tutuyorum. Zaten kızak sistemine baktığınızda şuralar yıpranmadan dolayı kırındı. Böyle bir durumdan karşılaştık. Aynı zamanda akümüz patlak. Yanıp yanıp sönüyor. Bu da yeni sistem. Kızak sistemi plastiğini daha kaliteli kullanmışlar. Tırnak mekanizması burada daha kaliteli. Bu da biraz daha amatör. Bu da biraz daha aküyü profesyonelleştirmişler. Büyük bir ihtimal bu piyasada bu tarz aküler profesyonel olarak satılmaya başlayacak. Katalogda profesyonel olarak yazmıyor. Sadece beş bin iki yüz amperlerde profesyonel olarak yazıyor. üç bin amperlerde yazmıyor ama model olarak hemen hemen aynılar. Şimdi matkabımızın kutusunun içinden neler gönderiyorlar bir ona bakalım. Arkadaşlar standart kullanma kılavuzu, garanti belgesi. Yalnız bu garanti belgesi hiçbir işe yaramıyor. Fatura olması şart. Fatura olduğu zaman işlem yapabiliyorsunuz. Yine aynı zamanda bere takmak için demir göndermişler. Bunu biraz daha kalınlaştırıp üzerine de kendi sembollerini, Einhell'in kendi sembolünü yapmışlar. Daha önceki yerde yoktu. Biraz daha inceydi. Bunu biraz daha küçültmüşler arkadaşlar. Sapı kalındı, kabaydı. Biraz daha avuç içine otursun diye ufaltma yapılmış. Arkadaşlar cihaz bu. Cihaz bayağı iyi gibi ya. Arkadaşlar on dokuz yirmi bire kadar var. Güç ayarı. Aynı zamanda şu yandan ayarlanıyor. İki taraflı tırnak yapmışlar. Buradan demir delme, vida atma ve duvar delme özelliği var. Büyük bir ihtimal duvar delmede şu mekanizma devreye giriyor. Şunları değiştirmişler. Buradaki işte vites yine yukarıdan bir iki. Arka kasa değişmiş. Plastik biraz daha kaliteli olmuş. Eli tutan kauçuk sistemini yenilemişler. Mandal mekanizmasını biraz daha değiştirmişler. Onun dışında ledini biraz daha aşağı alıp büyütüp ve şu kasayı, yani profesyonel olduğu şuradan belli oluyor arkadaşlar. Şu mekanizma tamamen değişmiş. At. Şimdi bakalım performansına. Şu an birde yirmi bir delmede. Hız olarak gayet iyi. Şimdi bir delmek istiyorum ben ya.
Arkadaşlar uç yine on üçe kadar açılıyor. on üçten fazla uç takamıyorsunuz. Ee, eski serisine göre özellikleri hemen hemen aynı mı? sıfır beş yüz, öbürü sıfır dört yüzdü. En yüksek devirde de sıfır iki bin burada, öbüründe de bin beş yüzdü. Bunda biraz daha profesyonel geçtiği için performansını yükseltmişler. Şimdi birkaç tane vida atmak istiyorum. Uç yalpalama yapıyor mu? Daha önceki videolarda yalpalama yaptığını söyleyen arkadaşlar vardı. Oo, duvara delmedi. Bu çok ince kaldı ya. Şuna bak. Vida atmayı gösterdim arkadaşlar ama demir üzerindeki performansını göstermedim. Şu an üç milimlik, dört milimlik bir köşe benti nasıl deldiğine bakalım. Hızımız da iyi değil ki. Arkadaşlar demir delme profilde, köşe bentte ve sacda gayet iyi. Motorun kendi devri çok yüksek. Şimdi duvar delmede göstereceğim arkadaşlar. Bir beton deleceğim. sekizlik veya onluk beton delme ucuyla beton delerim şimdi. Arkadaşlar şimdi beton üzerindeki etkisini göstereceğim matkabın. on ikilik uçla deliyorum. beş santim kadar gitti. Demire denk geldi. Evet, demir de başka bir yerden delelim. Bu da demire denk geldi.
Arkadaşlar kolon burası. Beton yani. Beton üzerindeki etkisi bu. İlk deldiğimden ikinci deldiğim demire denk geldi. Üçüncü deldiğimde zaten gitti. Ee, bu matkap yani dediğim gibi daha önce de söylemiştim. Profesyonel ama profesyonel duvar delme değil. Daha önceki tanıttığımız Yiğit'i Herocco profesyonel duvar delme. Onun için bu, bunu alacak arkadaşlar bunun beton konusundaki e, profesyonelliğini veya amatörlüğünü sorgulasınlar. Yani alırken biz bundan devamlı duvar delme gibi bir düşünceniz olmasın. Çünkü matkap dayanmaz. Yani bu matkap ona uygun bir matkap değil. Ama tek tük duvar delme, hitonk delme, tuğla delme, beton da denk gelse beton delme de kullanabileceğiniz bir ürün. on iki yük uçan deldim. Biraz da zorladım aslında işin gerçeğini söylemek gerekirse. Hiçbir sıkıntı yaşamadık matkapta. Ucun mandriyen sistemine uygun olmamasından dolayı çok hafif bir yarpa yapıyor. Kamerada zaten onu görmüş olabilirsiniz. Ama kesinlikle herhangi bir problemin, bir sıkıntısı yok ürünün. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. İyi günler arkadaşlar.